Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bakın ben yaptım. Bugün anneme açtım. Benim orayı biraz beyaz ama ben hiç kıvırıyordum. Böyle yaptım saçımı. Güzel olmuş mu kız? Evet siz. Evet. Harikasınız arkadaşlar. Hadi gelin o zaman biraz resim çizeyim. Kız ben kalemlerimi bu yere de bakacağım ne yerim var.
Teşekkür ederim.
Aa, ben buraya koyayım.
Ya beni sinir ettiler ya ya. İşe giderken beni sinir ettiler. Bir yerlere filan bıraktılar ya. Neyse.
Öyle mi oldu karda?
Evet öyle oldu.
Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Kızı sen hangisini alacaksın? Sen bunu niye al? Tamam. Ben bunu neye basacağım? Bir de cetvel kullanacağım. Tamam. Bunları kalemime doğrayayım. Ya.
Ya neyse ben biraz çocuklara bakayım.
Tamam. Tamam. Çocuklar.
Çocuklar.
Efendim baba, efendim amca.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, iyi, ay iyi amca.
Neyse ben size bakmaya geldim. Toplantıya geri gidiyorum. Ay sohbete.
Tamam. Evet. Ay dur, kız buranın hani şey, hani gece yaşkıyı açayım. Çok
Çocuklar.
Ay, ne oldu amca?
Uyku saati.
Ne? Oo, hayır. Hayır.
Hayır uyku saati.
Beni kızdırmayın.
Beni sinirlendirme.
Aa, aman bırak birazcık daha uyumasınlar, ne olacak?
Uyku saatleri geldi ama.
Olsun olsun.
İyi tamam.
<laughs> Neyse kanka. <laughs> Evet kız gel.
Hadi kız. <laughs> Kız ben biraz kıydım, ne yapayım?
Hanzade katlettin mi?
Tamam o zaman gel benim tabletime bakalım ne düşmüş. Ay kırılmadı değil mi?
Oğlum ne oldu? Çocuklar ne oldu?
Ya bir şey olmadı ya.
Bir şey mi düştü?
Hayır.
Bir ses geldi de.
Yani yok ya biraz üzü bir şey kalemim düştü de.
Kırılmadı değil mi?
Yok. Ne kırıldı ya? Ne kırıldı tableti? Üzülme tamam bak. Ay sinirlendim ya. Evet kırılmamış. O zaman hadi devam edelim. Gel video izleyelim. Hadi. Tamam.
Çocuklar.
Ya amca ya. Ay baba ya bir susmuyorsun ne? Ne?
Hadi uyku saati.
Bum bum. Kardeşim bıraksana yavrum. Bırak. Oynasın. Daha, daha yeni bile uyumadı baba saat.
Ama uyku saatleri mi geçti? Uyku saatleri mi geçti?
Ya baba ben kaçta uyuyorum sence? Ben on ikide uyuyorum. Daha saat altı.
Gece oldu.
Ya bırak. Hı. Sinirliyim bak. Ama yani. Oyna yavrum sen oyna. Amca izin veriyor oyna.
Bir tane videoya sinirlendim de.
Ya baba ya sen de öyle bir sinirli oynuyorsun ki. Ben niye kızıyorsun? Hı?
Videoya sinirlendim ya.
Kustum. Kus ben sana.
Bir tane videoya sinirlendim.
Hı?
Sen bana Roblox galiba açılmış.
Öyle kalıyorsun. Hı?
Roblox.
Hı. <laughs> Nasıl da kaldı? Evet. Neyse işte öyle böyle. Ay ben bir acıktım. Ay acıktım kuzey. Ben acıktım. Ben de maskemi çıkartacağım. Tamam ben de çıkartayım.
Tabletimi de bırakacağım. Hadi gel yiyelim. Anne bir şey çıktık. Tamam. Ne istiyorsun? Size o zaman bir sandviç yapayım. Tamam anne. Olur. Tamam o zaman ben dolaptan yapıp getireyim. Aa, tamam verin bunları koyayım ya lavaboya. Teşekkürler yenge, teşekkürler.
Söyle. Söylemeyeceğim.
Evet, yiyeyim.
Şey adı neydi Cahçı?
Ay.
Sıktılar.
Ay benimki yere düştü.
Layı sıktılar. Sıktılar. Yestir yapıyor he.
Benim Muhacir kurmamız lazım.
Muhacir kurmamız lazım.
Çünkü paralar bolca.
Aa.
Ya.
Şu. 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 Hayvan sayıldı. Daha bakayım. bin yedi yüz bir tane.
Part dördünü bekleyin.
Ya. O şarj aleti versene, şarjım. Şarjım beş. Şarj aletini ver.
Maalesef bir sorunumuz oldu.
Param dört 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 virgül sekiz K çok çok az değil mi? Bakalım şimdi ne kadar çok oldu. Yok.
Part dördünü söylediğim gibi
Mermi çıktı.
bekle. Sizi seviyoruz. Bay bay.